Beko loder, arka beko nasıl kullanılır, nasıl idare edilir? JCB çapraz levye bu. JCB'yi kullanacağız bugün. JCB 3CX'i deneyeceğiz. Bunlar gördüğünüz gibi arka bekomuzu idare eden levyelerimiz. Arka bekomuz arkadaşlar, öncelikle sol taraftan başlayalım. Sol levyenin işlevi. Bekomuzu sağ ileri çapraz köşeye, sağ ileri çapraz köşeye iterseniz indiri, sol geri çapraz köşeye çekerseniz de yani şu şekilde ileri indiri, geri kaldırır, indirir, kaldırır arkadaşlar. Sol ileri köşe yine şu şekilde bir sefer çapraz. Sol ileri köşe sola döndürür. Sağ geri köşede bekomuzu sağa döndürür. Sol levyemizin işlevi. Sol ileri köşe sola döndürür. Sağ geri köşe sağa döndürür. Sağ ileri köşe. Sağ ileri köşe indiri. Sol geri köşe kaldırır. Sağ levye şu şekilde çapraz. İleri sol köşe armı açar, yani dirseği açar. Geri sağ köşe armı yani dirseği kapatır. İleri çapraz, dirseği açar, geri kapatır. İleri açar. Açalım arkadaşlar. Kova. İleri sağ köşe, sağ levye ileri sağ köşe kovamızı açar, yani boşaltır. Geri sol köşe, sağ levye geri sol köşe kovamızı toplar, kapatır. Açar kovamızı, kovamızı toplar. Evet, öğrenmek isteyen arkadaşlar, stajyer arkadaşlar, acem arkadaşlar, öğrenmeniz gereken hareketler bunlar. Öncelikle bunları öğrenin, sonra da bunları kombinasyon halinde kullanmayı. Misal, bekonuzu ileri iteceksiniz. Sadece bunu açarsanız olmaz. Sadece dirsek açılır. Sadece bekoyu indirirseniz yine olmaz. Sadece beko aşağı iner. Yani diyelim ki 1 metre ileri gideceksiniz. O zaman iki kombinasyonu bir anda yapmalısınız. Misal bunu indirirken, dirseği açarken bekoyu da indirirseniz bakın ileri doğru uzanacaktır. İki kombine bir hareket. Öncelikle dönüşleri tecrübe edin. Sonra kombineleri öğreneceksiniz. Geri çekerken de aynı şekilde hem armı kapatarak hem de bekoyu kaldırarak geriye doğru bu şekilde çiftli bir kombinasyona çekeceksiniz. Sonra da üçüncü kombinasyon kovayı toplayacaksınız arkadaşlar.